Şu an gördüğünüz yer yeni evim. Ben size oyuna ilk başladığınız eve götürüyorum hemen. Oyuna ilk başladığınızda işinizden kovuluyorsunuz. İlk yapmanız gereken oradaki paraları ve bilgisayar parçalarını toplayıp evinize getirmek. Bilgisayarınızı kurduktan sonra gerekli parçaları gerekli yerlere yerleştiriyorsunuz. Oradaki şekillere göre masanızı kuruyorsunuz ve yayıncılığa aslında başlayabilirsiniz diyor oyun. Ancak benim size tavsiyem arkadaşlar, yaklaşık bir bin dolar birikim sağladıktan sonra yayıncılığa rahat bir şekilde başlamanızı size önereceğim. Bakın görüyorsunuz benim yanımda çalışanım dahi var. İndirimsiz fiyatıyla şu anda gördüğünüz tuvalet ve küveti almanız gerekiyor. Bunlar yaklaşık size üç yüz kırk beş dolara mal olacak. İlk önce bunu alacağız ki yayın yaparken temel ihtiyaçlarımızı karşılamamız gerekiyor. Açlık olmayacak, susuzluk olmayacak, pis olmayacağız, hasta olmayacağız. Böyle şeyler yayın yaparken takipçi kazanmak modumuzun yüksek olması açısından çok önemli. O yüzden lütfen oyuna başlamadan önce birazcık kuryelik yapıp bisikletinizde bin dolar para kazanın. Onunla birlikte mikrofonunuzu, e, kameranızı, antivirüs sisteminizi bunları alıp kötü bir bilgisayarınız da olsa üç yüz altmış p ile yayınlara başlayıp bu şekilde beş yüz takipçiye ilk başta ulaşıp sonrasında benimki gibi ikinci eve geçip sonra yanınıza çalışan alıp buzdolabı alıp yataklarınızı büyütüp bu tarz hedeflerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi aşama aşama göstereceğim size. Eğer kendi stratejinizde hemen yayıncılığa başlamak istiyorsanız Ecoton Basic ya da siyahtan birini seçebilirsiniz. Ancak benim stratejimde Buzmik'i bence alın diyorum. Ben önerim o. Kamera içinde Zoom H Pro yine gösterdiğim şekli onu alabilirsiniz. Evet, gerekli olan şeylerimizi aldık. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bilgisayarı açıp webten Apps uygulamasını açıp buradan vi-, virüs scanner, e, uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Oradan da ben önerim size premium'unu elli dolar, yetmiş beş dolar o fiyatlara satın alın. Hatta bu apps'i açmışken tüm uygulamaları indirin arkadaşlar. Benim dediğim strateji dışında arkadaşlar oyuna girer girmez bilgisayarınızı kurduktan sonra hemen ben yayın hayatıma başlamak istiyorum diyorsanız bu ayarı yapmanız gerekiyor. Ancak benim dediğim aletleri alarak bin doları biriktirip bu işe başlarsanız da şunları yapmanız gerekiyor. Şu ayarı hemen göstereyim. Yayıncılıkta bilmeniz gereken bu O P S üzerinde yayın anahtarının bulunduğu kısım, bit hızı ve internet hızının birbirinize ö-, örtüşmesi. En önemli aşamalar bunlar. Yayın anahtarını gerekli yerlere istediğinde giriyorsunuz arkadaşlar, uygulamalara girerken falan. Bit hızında da internet hızınızla örtüşmesi lazım. İnternet hızınızı nereden öğreniyorsunuz? Web'i açıyorsunuz bilgisayardan. Oradan da Fast Web'e basıyorsunuz. Hızınızı ölçüyorsunuz. Sonrasında siz ne kadarlık bir yayın yapmanız gerekiyor? Benim gösterdiğim bu ayarları yaptığınızda bu hızlar birbirleriyle örtüşüyor. Hızlar birbirleriyle örtüştüğünde aşağıda gördüğünüz atlanan kareler kısmındaki yüzde sıfırlık kısım çok mühim. Çünkü yayın donmadan gidiyor. Gayet akıcı bir şekilde gidiyor ve izleyenler sizi takip etmeye başlıyor. Takipçiniz artıyor, aboneniz oluyor. Bu şekilde parayı çeviriyorsunuz. Benim gösterdiğim ayarı ve benim dediğim kamerayı, mikrofonu paranızı biriktirip alıp başlarsanız çok kısa sürede arkadaşlar on bin, yirmi bin, otuz bin, kırk bin dolar diye kazanıp gidersiniz.
Benim ayarım arkadaşlar şu şekilde. En kötü evde dahi olsanız bunu yapabiliyorsunuz. dokuz bin dört yüz e, bit hızını arkadaşlar sadece sohbet ya da A S M R yayını yaparak otuz F P S'te ses kalitesi gördüğünüz gibi yüz yirmi, kamera kalitesi yedi yüz yirmi p ve akış kaydetmede yedi yüz yirmi p yapıp bunu da aynı zamanda yayın sonrasında YouTube'a yükleme yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ben çok kısa sürede büyüdüm. İkinci eve geçtim. Oradan yanıma çalışan dahi aldım. Dilerseniz bit hızını biraz sekiz bin altı yüz sekiz bin yedi yüz civarına çekmek isterseniz akışı kaydedi yedi yüz yirmi p yerine dört yüz seksen p'ye de çekebilirsiniz. Bir başka önemli bir detay arkadaşlar toksiklik. Bunu da siz kendi yayın sohbetinizde bazı kişileri engellemeniz gerekiyor. İlk başta tabii ki moderatöre para vermeyeceğiniz için kendiniz engellemeniz lazım. Ben burada birkaç örnek size gösteriyorum mesajlarda. Şu an bu engellemeleri ben yapmıyorum. Otomatik tuttuğum moderatör yapıyor. Yeterince para kazanınca bununla da uğraşmıyorsunuz hiç. Görüyorsunuz toksiklik oranı benim yüzde yirmilere kadar gitmişti. Yanlışları engellemiştim, banlamıştım. Bu da sonrasında moderatör tuttum. O kendisi banlaya banlaya yüzde sıfıra, yüzde bire kadar indirdi. Bir başka detay ise geliştikçe beceriler kısmından yeteneklerinizi geliştirmeniz gerekiyor. Bunu telefonunuzdan yapıyorsunuz. Bunu yapmayı unutmayın. Bir başka para kazanma yöntemi de tabii ki Fake Ram diye burada geçirdikleri fotoğraf paylaştığımız uygulama. Günde bir tane fotoğraf paylaşabiliyorsunuz. Buradan fotoğraflarınızı çekip paylaşın. Ben karakterim kadın yapmıştım. Oradan paylaşıyorum. Buradan da belli bir ücret beğeniye falan göre para geliyor arkadaşlar. Küçük bilgi daha vereyim arkadaşlar. Yanınıza bir çalışan aldığınızda benimki gibi eve mutlaka buzdolabı alın. Buzdolabı alıp dışarıdan yemek söyleyip o yemekleri envanterinizden buzdolabına yerleştirmeniz gerekiyor. Sol e, tık tuşunuzda mouse'taki. Bu, bu şekilde yerleştiriyorsunuz. O kendisi acıktıkça karnını doyuruyor. Bu şekilde size de para kazanmış oluyor. Ayrıca arkadaşlar hastalandığınız zaman haritada gözüken hastane kısmına gidip oradan bir tane medkit almanız gerekiyor. Medkit envanterinizde şu anda depol- depolayamıyorsunuz. Bilginiz olsun.